Merhaba dostlarım. Zaman ne kadar çabuk geçiyor. yirmi üç Nisan Anneler Günü, Ramazan derken bayram bile geldi de bitecek neredeyse. Bu seferki vlogumuzu Anneler Günü hediyelerimizle açmak istedim. Annemin kızım böyle şeyler gösterilmez ayıptır dediği gibi belki de gerçekten gösterilmez ayıptır ama eğer vlogçuysak zaten bunun için buradayız, öyle değil mi? Burası bizler için birer günlük gibi. Üstelik bu günlüğü sizlerle paylaşıyor olmak apayrı bir mutluluk, huzur ve heyecan verici. Benimle, yüreğimle birlikte olup bana duygu yoldaşı olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki hayatımdasınız, iyi ki varlığınızla yüreğime huzur katansınız. Gelelim bugünkü paylaşımımızın içeriğine. Önce hediyelerimiz, ardından sahur ve iftar olmak üzere Ramazan'ın son gün menüsü. İçerik olarak da sahurda börekli gevrekli kahvaltı, iftarda sulu köfte, makarna ve ardından tahinli Kemalpaşa tatlısı. Tabii ki fındık ve ceviz eşliğinde. Ve ardından da bayram için yaptığımız ufak tefek atıştırmalık sanal market alışverişi görüntüleriyle vlogumuzu sonlandıracağız. Gelelim hediyelerimizin kimlerden geldiğine.
Fincanlar canım ablamdan annem ve bana. Ayrıca yine ablamdan kaşık takımı bana, buldan işi yatak takımı anneme. Bıçak takımı annemden bana, bluz benden anneme. Parfüm oğluşumdan bana, eşarp anneme. Onunla ilk kez bu kadar ayrı kaldık ve ilk kez bir bayramı ayrı geçiriyoruz. Yasaklardan dolayı babasının yanından Aydın'dan gelemedi. Ama düşünceli kuzumun kendisi gelemese de hediyeleri geldi. Ve biliyor ki her şeyden kıymetli, her şeyden değerli. Sürekli yanımda olmasına o kadar alışmışım ki bu bir aylık ayrılık çok uzun geldi. Ve canım abimse her sene olduğu gibi yine annem ve bana kendi hediyelerimizi kendimiz seçmemiz için para gönderdi. Ama henüz değerlendiremedik. Zaten ne hediyelerin ne paranın benim şahane ailemin yanında hiçbir değeri yok. Belki aşktan yana şansım yokmuş ama şükür ki ailemin yanında onun bile değeri yok. Ve az sonra tatlımızı da yiyip geleceğiz günün en güzel saatlerine. Kapacağız çayımızı ve kitabımızı elimize, alacağız dünyayı sessize. Huzur dolu bayramlar canım dostlarım. Tekrar görüşmek üzere.